Toplu ızgara yapmak istiyor ama yapamıyor musunuz? Izgara yaparken dumanı aleve son. Artık endüstriyel kebap makinesi var. Düğün salonları, oteller, toplantı salonları. Artık yorulmadan sadece 10 dakikada istediğiniz miktarda ızgarayı soğumadan, lezzeti kaçmadan servise hazır hale getirebilirsiniz. Endüstriyel kebap makinesinin özelliklerini duyunca şaşıracaksınız. İşte özellikleri. 9 adet tel ızgarayı aynı anda pişirebilme özelliği. Aynı anda 9 kilo kanat, 9 kilo köfte ya da 45 şiş Adana kebabı veya balığı sadece 10 dakikada pişirebiliyor. Makinede yer alan özel buhar bölmesinin içine koyulacak çeşitli baharatlarla ızgaralar kendi buharında pişerek muhteşem bir lezzete dönüşüyor. Endüstriyel kebap makinesi LPG, kömür, elektrik ve doğalgazla çalışır. Makinanın büyüklüğü buzdolabı ölçülerinde olup işletmelerde fazla yer kaplamaz. Kebap makinesinde sadece ızgara değil, istediğiniz sebzeyi de pişirebilirsiniz. Izgaraları çevirmeye gerek yok. Aynı anda hem içi hem de dışı pişiyor. Patenti bizde olan kebap makinesi ile ilgili daha detaylı bilgi almak için irtibat telefonu 532 292 2053.